Gaziantep'te arkadaşıyla birlikte evde pompalı tüfekle oynayan yabancı uyruklu çocuk hayatını kaybetti. Olay Gaziantep'in Şahinbey ilçesine bağlı Barak Mahallesi'nde dün akşam meydana geldi. İddiaya göre arkadaşının evine giden 14 yaşındaki Osman Cuma arkadaşıyla birlikte tüfekle fotoğraf çektirdikleri esnada bilinmeyen bir nedenden dolayı pompalı tüfek ateş aldı. Saçmaların hedefi olan çocuk ağır yaralandı. Sesi duyan vatandaşların durumu 112 acil çağrı merkezine bildirmesi üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri Cuma'yı ilk müdahalenin ardından Abdülkadir Yüksek Devlet Hastanesi'ne kaldırdı. Hastaneye kaldırılan çocuk doktorların tüm müdahalesine rağmen kurtarılamadı. Hayatını kaybeden çocuğun cenazesi otopsi işlemleri için Gaziantep Adli Tıp Kurumu'na kaldırıldı. Hayatını kaybeden yabancı uyruklu çocuğun cenazesi defnedilmek üzere yakınlarına teslim edildi. Olay ile ilgili inceleme başlatıldı.